Güzel bir fotoğraf. Büyüteyim göstereyim yine Posta gazetesinden. Hakkari'den iyi bir haber geldi. Hakkari'den çatışma haberi değil, terör haberi değil, başka bir şey değil. Kayak merkezinin açılış haberi geldi. 30 yıldır süren PKK terörünün mağduru Hakkari çözüm süreciyle rahatladı. Merga Bütan Yaylası'nda kayak evi açıldı. Terör sebebiyle girilmeyen dağlarda şimdi kayak yapılıyor. Kış tatiline hazırlananlar var diyor ya gazete. E biz de ne işe yarayacağız? Gidelim Hakkari'ye, gösterelim size açılış törenini. Kayak pisti de bir hayli iddialı, tesis güzel. Hakkari'den gelen güzel haber. Halaylar çekildi, zılgıtlar çekildi, törenle açıldı kayak pisti ve konaklama tesisi. Hakkari'den bu kez kış tatili haberi geldi. Uludağ değil burası. Hakkari Merga Bütan Yaylası. Herkes kendi imkanlarıyla bilebildiği kadar kaydı. Derste verilecekmiş. Kayma eğitimi de verilecek. Merga Bütan Yaylası'nda. Pekala. Tabii.